Merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir magnolia tarifi ile sizlerle birlikteyiz. beş su bardağı yani bir litre sütü tenceremizin içerisine alıyoruz. Ardından sütün içerisine bir su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Ondan sonra iki yumurtanın sarısını ekliyoruz ve çırpıyoruz iyice. Yumurtalarımızı çırptıktan sonra içerisine dört yemek kaşığı nişasta ekliyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Bu süreye kadar ocağın altını açmamıştık. Şimdi ocağın altını açabiliriz. Ocağın altını açtıktan sonra bu kıvama gelene kadar karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Tamamen göz göz olacak şekilde. Katılaşan ve göz göz olan muhallebimizi ocağın üstünden alıyoruz. İçerisine bir paket vanilya koyuyoruz. iki kaşık tereyağı ve bir paket kremamızı ekleyip iyice karıştırıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Muhallebimiz şu anda hazır. Şimdi geri kalan malzemeleri hazırlamaya başlayabiliriz. Soğuma esnasında ara ara karıştırıp üzerinin kabuk tutmasına engel olalım. Burçak bisküvilerimizi robottan çekiyoruz. Kakaolu bisküvilerimizi ve fındıklarımızı da çekiyoruz. Toz haline getiriyoruz. Ardından süslemek için meyvelerimizi hazırlıyoruz. Çileklerimizi bu şekilde doğruyoruz çilekleri. Bardağın kenarına süs olarak koyacağız bunları. Ardından içerisine koyacağım muzları doğruyorum. Bardağın en altına burçak bisküvisini koyuyoruz. Üzerine muhallebimizden ekliyoruz. Onun üzerine hazırladığımız çilekleri diziyoruz bardağın yanlarına. Ortasına doğradığımız muzlardan ekliyoruz. Muzları ekledikten sonra kakaolu bisküvimizi ekliyoruz üzerine. Kakaolu bisküviden sonra tekrar muhallebi ekliyoruz. Muhallebiden sonra tekrar burçak bisküvisi ve en son üzerine fındıklarımızı ekliyoruz. Fındıkları da ekledikten sonra sunumu hazırlayabiliriz. Çilek ve rulo kat ile süslemesini yaptıktan sonra servise hazır. İşte son hali. Afiyet olsun.